Mi me ma mo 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 me ma mi. Sonraki gün bir değil iki olsun dedi ya. Ben bunu duydum kulaklarımda ya. Ulan ne güzel hype girdik içeri ya.
3. haftayı geride bıraktık. Aslında şöyle, 2 hafta yaptık, bir hafta ara verdik. Bu 3. haftamızdı. Oyunun yarısına kadar ince ince çalıştık. Önümüzdeki hafta sonu itibariyle oyunun hepsini ayrıntılı bir biçimde çalışmış olacağız. Sonra da teknik, akış ve orada oyunun üzerine ekleyeceğimiz unsurlar.
Yam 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 yam. Yam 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 yam.
Bu hafta bir gün Diction oynadım. O bir olay. Bu hafta öyle bir şey oldu. Biraz sonlara doğru yaklaştık. Benim ezber problemlerim çıktı ortaya. Kemal abi bugün yavrum sen ezberini yap hadi öyle gel gibi bir şey şeklinde bitirdi provayı. Yani bunun daha kibar hali. Çocukluğunun geçtiği evle ve evin içindeki ona hikayeleri hatırlatan nesnelerle, kokularla vesaire karşılaşmasını düşündük biraz. Biraz hatırlamanın performansına dair şeyler konuştuk. Hatırlamak ne, nasıl bir şey, neden hatırlıyoruz, hatırladığımız şeyle ne yapıyoruz? Édouard bu hatırlamayı yapıyor, neden yapıyor? Hatırlamanın politik olabileceğini ve çok dönüştürücü olabileceğini, dolayısıyla oyunu oynarken hatırlayarak ve hatırladığı şeyden bir şey yaparak oynaması gerektiğini özetle. İyi oluyor bak, ben de seninle temize çekmiş oluyorum. Tek başıma kalsam bu cümleyi kuramazdım mesela.
Çünkü oyun aslında bir tür hatırlama ve hafıza ile kurulu. Édouard Louis aslında geçirdiği çocukluğunu ve oradaki anne ve babasını ve onların aslında tutumlarını ve onların o tutumların politik olarak neye denk düştüğünü anlamaya çalışıyor. Bunun için de zaten geçmişteki olayları hatırlamaya çalışıyor. Tabii ki tam bir hafıza oyunu. Hatırlamayı da sağlayan bir takım unsurlar belirlemeye çalışıyoruz. İşte evdeki ne bileyim bir tabak, bir örtü, orada bulunmuş bir giysi, VB gibi.
Ya benim hiç mi hakkım yok?
Stüdyoda prova yapmak zor. Oyunun oynanacağı alanda prova yapmıyorsan, yani tam bir prova yapmıyorsun. Bunu konuştuk çok çok. Otomatikman mekanı olan bir tiyatroyuz ama bizim de prova mekanımız yok. Her gün dolu bu mekanı yani.
Stüdyo biraz bir aşamadan sonra dezavantajlı bir yer haline dönüşüyor. Metraj olarak sahne kadar olsa da yüksekliği falan tabii düşük olduğu için büyük salondaki referansları taşımıyor. Dolayısıyla aslında bizi yanlış yönlendiriyor artık son oyun aşamasında.
Oyunun tam çalışma arasındayız. Örgü mesela örmem gerekiyordu. Hamuru açtık, pişirdik, yedik. Hadi okey, güzel oldu. Öğrendik, iyice güzelleşti. Şimdi örgü, bugün şey konuştuk mesela, fiziksel tiyatro. Fiziksel olmayan tiyatro var mı diye sordu Kemal abi. O mesela o örgü fiziksel tiyatro. Yani hiç örgü bilmeyen biri için hem örgü örüp hem bir şey anlatmak dev fiziksel bir tiyatro acı. Onu söyleyeyim de. <laughs> Hiç clown olmaya gerek yok. Ya ev işi nankör anacığım.
Onur şarkıları çalışıyor. Damla Pehlivan'la, Damla Hoca'yla.
Bak bugün ışık.
Kamera bir geldi. iPad'ler böyle.
Bak tuşa bastım ya açıldı diyor.
Koropetitör neyse lakabı. Kompetitör lakravenk. Geldi bana şan çalıştırıyor sağ olsun.
Mo mu mo ma me mi.
Çok da iyi çalıştırıyor, çok da iyi bir hocaymış gerçekten. Güzel oluyor haftanın 2 günü, 3 günü. Oyunları üst üste oynayacağız. Yani şimdi festivale çıkacak, üstünde hemen bizim oyunlar başlayacak falan derken çok üst üste gidecek.
İKSV biletleri satışa çıktı. İKSV Tiyatro Festivali'nde oynayacağız. 25 Ekim'de premier yapacağız. 26 Ekim'de de iki oyun oynayacağız. Matine Suare. Çok da heyecanlıyız çünkü İstanbul'da yıllardır süren bir festivalin içinde bu oyunun yer alması, Édouard Louis'nin bu festival aracılığıyla seyirciyle tanıştırılması da tabii ki ayrıca önemsediğimiz bir unsur.
Bak şöyle.
Yarın ne yaptırayım falan. Yarın böyle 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 yap.
3. haftanın üstüne bir bardak su içeyim istedim.